Merhaba. Merhaba. Başkanım nasılsınız?
Ben, ben, evet.
Mahir, Mahir'de bulundum. Metalcilerle konuşmak için içeri girdim. Dedim nerede istihdam problemimiz olan il varsa
Belediyemizde ağırlamaktan dolayı, ilçemizde inşallah biraz sonra e, gezip misafir etmekten dolayı da onur ve gurur duyuyoruz. Burada e, ilk planda bir sunumum olacak. Genel anlamda e, sanayicileri ve Türkoğlu sanayisini ilgilendiren, bir de Türkoğlu ile ilgili genel, genel anlamda bilgiler vereceğim. Evet, Sanayi Ticaret Odası Başkanımız e, ve e, milletvekillerimizin, bizlerin gayretiyle e, Türkiye'de aslında olunmaz denilen şey başarıldı. yüz on yedi hektara, hektara. Bizde ne vardı mesela? Fabrikaların belli bir derinlikte araları ve arkalarındaki kısımları da bu alana dahil etmiştik. Ee, bu alanın e, doğu kısmında zaten Büyükova vardı. Büyükova'nın dışındaki e, yerleri ve yerleşim e, yerlerinin dışındaki alanları da e, O S B'nin içerisine katmıştık. Böyle çıksa bir beş bin dönüm kadar e, sanayi parseli e, çıkacaktı. Bu da e, yani bizim şu anki Türkoğlu normal organize sanayideki yerin beş katı büyüklüğünde bir yer kazanmış olacaktık. Halinde iki bin üç yüz otuz dekar alanı sanayi parseli olarak imara açmak istiyoruz. Şurası bizim Türkoğlu Organize Sanayi. Şurası cezaevi. Şurada Türkoğlu'ndan bu belediye gelinen çevre yolu. Yani bu şura eski Adana yolu. Şu yol. Belediyemiz burada. Belediyenin önünden şurada üniversitemiz var. Cezaevi. Yani bu alan normalde ova gibi gözüküyor ama çok verimsiz bir alan. Buranın
bu adam. Zeugma'ya bakarken Germenika'yı da aklında tut. Buraya iki yere bakmak için iki kişi gelmez. Yanına bir bütün olarak düşünmek istiyoruz. Yani her tarafın böyle olmasını istiyoruz. Bunu yapacak gücümüz var mı? Az olabilir ama aklımız var çok şükür. Örneği bu. Hiç uzun uzun anlatmaya gerek yok. Biz yalnızca, ben on yedi yıl meclis başkanlığında kürsüden on altı yıl söylediğim bir tek laf var. Biz birlik olduğumuz her konuda ama her konuda başarılıyız. Ama birlik olmuşsak, Herkes farklı düşüncelerle bu salona girebilir. Herkesin doğrusu farklı olabilir. Ve burada tartışılır bu. Kimseye kızmak, gücenmek yok. Herkes fikrini söyler. Kim kimi ikna edebilirse bu salondan bir fikir çıkar. Doğru ya da yanlış. Bu salondan çıkan fikrin yanlış olma ihtimali var mıdır? Kesinlikle yoktur. Herkes ucundan tutarsa ne olur? Herkes ucundan tutarsa olmayacak hiçbir şey yok. E zaten Maraşlı'nın isteyeceği nedir? Kanunsuz bir şey istemez. Devletine zarar vermeyi istemez. Şunu istemez, bunu istemez. Yani olacak şeydir. E her yere yapılıyordur. Buraya da yapılmaz. Gücü yetmemiştir, aklı yetmemiştir, cesareti yetmemiştir, devletten istemiştir. E devlet de yapmam demiyor zaten.
Biraz önce Sayın Belediye Başkanım ilçemizin projeksiyonunu size arz etti. Sanayide iddialarımızı, turizmde iddialarımızı, kentleşmede iddialarımızı söyledi. Bizim bu söylediğimiz bütün şeyler Türkoğlu'nun meseleleri değil, şehrin ihtiyaçları olarak, Kahramanmaraş'ın ihtiyaçları olarak biz bunları savunuyoruz. Bizim teklif ettiğimiz organize sanayi bölgesinin içerisindeki olması gerektiği düşündüğümüz araziler, Şahin abimle zaman zaman sohbet ediyoruz. Bana söylediği bir şey var. Ben diyor dört metrelik bir tezgahım var. Rekabet, rekabet edebilmem için on metrelik tezgaha ihtiyacım var. Bana da yer lazım. Genişleyecek yerim yok demişti. Belediye başkanımız bunu ile sunarken biz de bunu desteklerken bu mantıkla destekliyoruz, söylüyoruz. Bu Kahramanmaraş'ın ihtiyacı, Türkoğlu'nun ihtiyacı değil. Türkoğlu nihayetinde bir metropol ilçedir. Ben e, daha önce vali yardımcısıyken Aktoy'la e, Balkon Kafe'nin arasında Galaxy sitesi var. Orada oturuyordum. Oradan da yirmi beş dakikada vilayete gidiyordum. Buradan da yirmi beş dakikada vilayete gidiyorum. Dolayısıyla bu güzel işlerin devam edebilmesi anlamında samimiyetinizin devamını istirham ediyoruz. Saygılar sunuyorum. Halil Hocama sözü bırakmak istiyorum. Bu arada Halil Hocamın
Genişlikte gördüğünüz gibi. Bunu da vurgulamam gerekir. Ee, yirmi iki hektar genişliğinde bir taş çağından bahsediyoruz. Değil Türkiye'de, dünyada bu genişlikte bir yerleşim yok. Çok net söylüyorum size, dünyada yirmi iki hektarlık bir taş çağı höyüğü yok. Yani en yakın bize Konya'da Çatalhöyük vardır ki adını duymuşsunuzdur, on iki hektardır. Bizim yerleşimimiz yirmi iki hektar ki de aslında daha da geniş, oraya doğru genişliyor tarlalardan dolayı. Ee, bu nedenle bu kadar büyük bir potansiyel var. Çok uzun yıllar burada kazılar yapılacak. Burada hiçbir şüphemiz yok. Yani yüzlerce yılı geçebilir. Hiçbir abartı yok bunda. Bizden sonraki heyetler de bunlara devam edecekler. İşte Kurt Dağı Arkada Sakçı Gözü'nün olduğu yer ve bu e, düzlük alanda bilenleriniz e, Türkoğlu Pazarcık e, Karayolu, e, buradan e, Cennet Pınar'a doğru gidersek, e, Elif Ana Türbesi'ne gidersek hemen tarlalar içerisinde e, bir e, yerleşim yerinden bahsediyoruz. iki bin on üçteki e, yeniden düzenleme ile yerel e, harita şeyler, e, sınırlar çizildiğinde çok ilginç bir şekilde e, sınır tam buradan geçirilmiş. E, Türkoğlu ve Pazarcık e, ilçeleri höyüğün ortasından geçiyor. Bizden önce e, burada
Hocam bizim sevgimiz.
Malumunuz olduğu üzere yeni O S B'mizle ilgili neler yapabiliriz konuşmak adına buraya geldik. Başkanımızla biraz sohbet ettik neler yapacağımızı. Türkoğlu çok yakın bir yer ama maalesef bazen çok yakın insana uzak geliyor ve biz Türkoğlu'na benim toplantıların dışında pek geldiğim yok. Ee, hanımefendileri de getirmiyoruz. Bugün Sayın Başkan'ı sizden uzak kıldık. Evinizde belki istirahat ediyordunuz. Siyasetçi ne kadar istirahat eder bilmiyorum ama kusura bakmayın. <clears throat> Ben e, Neytepe'ydi başkanım, gene unuttum adını.
Bababurun e, Kale Parkı.
Baba Burun'un ilk yapıldığında gelmiş. O zaman daha önceden az tanıdığım başkanı tanımıştım ve o gün çok sevmiştik. E, bu sevgimiz her geçen gün inancımız, güvencimiz, yaptığı başarılı çalışmalarla ilgili coşkumuz hep arttı, hep arttı, hep arttı. Birlikte bir sürü projenin içinde biz varız, resmi olarak biz varız ve bu projelerde başarılı olmak zorundayız. Çünkü dünya çok hızlı ilerliyor. Bugün hem ziyaret hem neler yapabileceğimizi konuşmak için geldik ve siz hanımefendileri de buraları görün diye ben demin Mehtap Hanım'a laf attım. Torunları getirebilirsiniz diye sizler de gelebilirsiniz tabii. <clears throat> Başkanım gerçekten e, gönül insanı, gönlüyle bu kadar güzel yerleri yapmış ve su şırıltılarının içinde oturduk. Çok güzel bir yemek yedik. Benim hiç yemediğim bir pilavı yedim. İlk defa yiyorum ben. E, her şey çok güzeldi.
Sağ olun.
Misafirperverliğiniz, e, candan davranmanız ve bulunduğunuz öneriler bizim için çok kıymetliydi. İnşallah Kahramanmaraş için, Türkoğlu için yapılabilecek her şeyi el birliğiyle artık çok hızlı diye eklememiz gerekiyor. Çok. Tekrar tekrar arkadaşlarım adına hem size hem hanımefendiye hem e, misafirperverliğiniz hem de güzel yemekler için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizleri ağırlamaktan onur duyduk. E, Funda Hanım'la beraber özellikle hanımefendileri e, e, Türkoğlu'nda ağırlamaktan dolayı onur duyduk, şeref duyduk. E, bundan sonra artık giderken kart vizitleri vereceğiz. Ailecek de buraları gelin ziyaret edin. <laughs> Turizme katkı sağlayın. <laughs> Hafta sonları, hafta içi de çok büyük e, projelerimiz var, işlerimiz var Şahin abiyle. İnşallah bu Türkoğlu iki O S B'yi hızlı bir şekilde e, yapılandırıp e, işte Erkenez ve Aksu e, Aksu e, O S B ile birlikte kısa zamanda e, arıtma yaptırılıp o Aksu'nun e, ak gibi akan e, suyu siyah akıyor şu anda. Onu tekrar eski haline döndürmek e, istiyoruz. Biz de e, bize düşen e, ne varsa O S B ve belediyecilik tecrübemizle e, bu konuya yoğun şekilde çalışacağız. E, bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Mehmet abicim görüşürüz inşallah.
Sen bizden gelmiyorsun herhalde.
Ben buradayım ya. Şey, başkan yardımcılarım teşekkür ederim.
Öyle mi? Tamam, tamam. Başkanım hadi görüşürüz başkanım.
Sağ olun. Başkanım çok teşekkür ederiz.
Mikail Bey görüşürüz inşallah.
Görüşürüz inşallah.
Serdar abi kendine iyi bak. Hayırlı akşamlar. Başkanım çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Memnun
Sağ olun. Allah razı olsun.
İyi akşamlar. Sen takılma zaman. Şahin abi görüşürüz inşallah. Sağ olun.